Evet arkadaşlar, motorlara da pasta cila yapıyoruz. Betiz ustamız pastamızı yapmakta şu anda. Ciddi değişiklikler oluyor. Örneğin şuradan gösterelim size. Bu taraf mat. Bu taraf parlak. O kadar parlak ki videoda çekerken gözüküyoruz. Bu taraf da parlamış. Bu taraf gene mat. Farka bakın. Bu taraf gene mat. Burası mat. Burası parladı şu anda. Evet Betiz Usta, nasıl gidiyor?
Çok güzel oluyor, çok güzel.
Çok güzel. Yapıyoruz mu Betiz Usta pasta motorlara?
Evet.
Eline sağlık.
Tamam.
Evet. Boci Otopark Yalova. Betiz Usta. Motorlara, araçlara seramik kaplama, pasta cila profesyonel bir şekilde yapılır, bilginiz olsun.